Okumak, kitapları okumak, hayatı okumak, hep okumaktan bahsediyoruz ama okumanın ne olduğuyla ilgili bize birçok şey söyleniyor fakat uygulama aşamasında çok sıkıntı çekiyoruz. Toplumumuza baktığımız zaman, bir misafirliğe gittiğiniz zaman böyle günlük hayat dışında böyle kültürlü bir konuşmaya hiç rast geldiniz mi? Maaş, para, çoluk çocuktan başka konuşulan bir mesele yok. Bu ülkenin geleceği sizlersiniz, bizleriz. Bu ülkenin geleceğinde, geleceğini inşa etmenin yolu okumaktan geçiyor. Kendimizi yetiştirmekten geçiyor. Kütüphaneler kitaplarla dolu. Sizleri bekliyor. Kaç defa uğradınız dostunuza? Bir, bir senenizi bu şeye, bu işe ayırın. Ben ne yapabiliyorum, neler yapabilirim diye kendinize bir yol haritası çizin artık. Çizmenin zamanı gelmedi mi? Şimdi beraber sokağa çıkalım. Bakalım insanımız okumakla ilgili neler düşünüyor? Niçin okumalıyız? Bu soruyu bir de onlara soralım. Abla, sizce okumak nedir?
Okumak çok güzel bir şey. Bir yere varmak için, bir iş sahibi olmak için, bir yerlere varmak için.
Yani niçin okumalıyız peki?
Okuyup bir bilgili olma, olması daha iyi. Yani okumamıştan okumuşun arasında dağlardan fark, dağlar kadar fark var.
Evet.
Okuyup da bir yüksek bir yerlere gelmek için okumak lazımdır.
Siz kaça kadar okudunuz?
Ben ilkokul dörde kadar okudum.
Okumak ister miydiniz?
Hem de nasıl? Okusunlar, bir yerlere varsınlar, kendi ayaklarının üzerine kendileri durmaları daha iyi.
Yani
Güzel bir iletişim kurmaları için.
iletişim dediniz, çok güzel. Yani günümüzde insanların en büyük problemi iletişimsizlik.
Evet.
Yani insanların birbirine anlaşabilmeleri için aslında okumaları gerekiyor değil mi?
Okumaları, evet.
Çocuklarınızla akşam okuma saati yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum. Ben kendi kızıma da, liseyi bitiren kızıma da diyorum ki ne kızım, kitaptan vazgeçme. Her akşam okumanı isteyin.
Kitap yol gösteriyor değil mi insana?
Evet, evet. Yeri gelince ben de kitabı okurum, Kur'an okurum, Türkçesini okurum. Yani ben kendimi geliştirmek için kitabı tercih ederim sürekli.
Peki insan hani elli yaşında okuma işi biter mi sizce?
Bitmez.
Ne zamana kadar sürer?
Ya ne zamana kadar sürer? Sen ne kadar okumaya hazmedersen o kadar, yani yaşın genci, yaşlısı yani fark etmez okumak için.
Ölene kadar bu iş devam edecek mi?
Evet.
Bir insan niye okumalı?
Bir insan okumaz, yani ne okumalı? Kültürü genişlemesi için, ileri görebilmesi için, insanlara faydalı olabilmesi için.
Evet.
Valla şu anda dediğim gibi yani esnaflık yaptım, bir şey katmadı. Okusaydım daha ileri görecek bir kişi olabilirdim.
İnsanın bu hayattaki macerası doğumla başlıyor. Doğduğumuzda hiçbir şey bilmeden, elimizi bile oynatamazken dünyaya geliyoruz. İhtiyaçlarımızı konuşarak değil, ağlayarak gösteriyoruz. İşte insan çok aciz, çok zayıf bir şekilde dünyaya geliyor. Fakat zamanla büyüdükçe, ihtiyaçları da arttıkça Yeni bilgilere ihtiyaç duyuyor. Yeni bilgileri elde edebilmenin yolu da okumaktan geçiyor. Okuma sayesinde bu bilgileri elde edebiliyoruz. Önce yürümeyi öğrendik, sonra koşmayı, sonra konuşmayı öğrendik. Hayat boyu yeni şeyler öğreniyoruz. Kitaplarla hayata bakış açınız değişiyor. Hayatınız renkleniyor. Sizin dünyanızın dışında bambaşka bir dünyanın olduğunu okuma sayesinde görebiliyorsunuz. İnsanı anlamak için okumak gerek. Hayatı anlamak için okumak gerek. Kainatı anlamak için, niçin yaratıldığımızı bilmek için, özümüze dönmek için okumamız gerekiyor.
Yani insan eğer okumazsa cahil kalır ve cahil kalırsa da e, daha da kötüye gidebilir. Böyle yerinde, direktmen yerinde sayar. Yani gelişmez dünya.
Yani uygarlığın, ülkemizin gelişmesi için okumaya ihtiyacımız var.
Evet. Aynen.
Peki ne tür kitaplar okuyorsunuz?
Ben e, e, mesela Mehmet Rauf.
Niçin okumalıyız hocam? Ee, diğer insanlardan farkımız olur. Bakış açımız değişir.
Peki okuma insana ne sağlar? Ne gibi yararlar sağlar?
Ne gibi yararlar sağlar? Ee, mesela bir okuyanla bir okumayan bir olamaz.
Okumak nedir hacı abi?
Okumak bilgi demek, ilim demek. Sevgili saygılı olmak için, ilim için okur.
Gençlere ne tavsiye ediyorsunuz?
Tavsiye okumalarını tavsiye ederim.
Siz hiç kitap okuyor musunuz?
Ara sıra gazetede okurum, kitapta okurum. Kitap demek ki insanın bilgisini artırır, gücünü artırır, zihnini açar.
Evet.
Ondan sonra devletine, milletine faydalı olur.
Okumak insana birçok fayda sağlar. Hayata bakış açınız değişir, insana bakış açınız değişir, topluma bakış açınız değişir. Yani kendinizi anlatmanın, kendinizi tarif etmenin en güzel yolu okumaktır. Okumak sayesinde kendinizi bulursunuz. Bağırışarak, savaşarak bir yerlere varamadığımızı toplum olarak görüyoruz. Toplumumuzu çok iyi yerlere götürebilmek için okumamız gerekiyor. İnsanı anlamak, kainatı anlamaktır. İnsanı anlayabilmemizin yolu okumaktan geçiyor. Okuma sayesinde sizin hayatınızın dışında başka bir hayatın olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Bakın doğanın sesini, suyun akışını, havanın rengini okuma sayesinde ne yapıyorsunuz? Bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Bunları görebilmenin yolu okumaktan geçiyor. Yani oku deyince sadece bir kitabı mı okumak gerekiyor? Elbette ki hayır. Kişi kendine, yani özüne dönerek kendini tanıyabilir. İlk başta kendimizi okumamız lazım. Biz neyiz? Niçin geldik? İnsan niçin yaratıldı? Niçin biz bu dünyaya gönderildik? Bütün bunların çözümü arkadaşlar okuma sayesinde çözülebiliyor.
Okumak deyince aklıma ilim irfan geliyor. Ondan sonra gelecek nesillerin daha iyi bir şekilde bir yerlere varması geliyor.
Eyvallah. Ülkenin gelişmesinde e, şeyin okumanın yeri nedir? Yani insan okursa gelişir mi bu ülke?
Yani tabii ki gelişir. Mesela silah ya bakımından baksak adam mühendis oluyor, silah mühendisi oluyor.
Ne gibi?
Mühendis de silahı üretiyor. Üretince de dış ülkelere şey olmuyor, muhtaç olmuyoruz.
Okumak, yani her türlü okuma olabilir. Kainatı da okuyabiliriz, kitap da okuyabiliriz, insan da okuyabiliriz.
Kainatı nasıl okuyacağız?
Yani kuşlar, ağaçlar, çiçekler, böcekler, dağlar, dere, taş. Yani aslında bu kainatı yaratan birisi, e, her şeyi bilen birisi ve hem e, her şeyiyle bunu ispat etmiş, dağ, da, taşıyla, hayvanıyla, böceğiyle, çiçeğiyle, bitkisiyle, insanıyla ve gezegenleriyle, her türlü kainatın her tarafıyla alakalı ve e, aynı zamanda bunu insana bildirmiş, yani sözlü olarak bildirmiş ve bu söz bir zaman sonra kitaba dönüşmüş, yani hani mürekkebe, kaleme ve kağıda aktarılmış yani.
Evet. Peki ne okumalıyız? İnsanlara ne okumalarını tavsiye edersiniz?
Başta Kur'an-ı Kerim sonuçta bu e, kainat kitabına benzer başka bir kitap.
Evet.
Allah'ın yazmış, yani daha doğrusu Allah'ın söylemiş olduğu, peygambere aktarmış olduğu bir kitap. Ve biz ondan hasıl olan, onun e, süzgecinden geçen kitapları, yani ondan süzülen damlaları e, oraya aktarılmış kitapları okumalıyız.
Genelde insanlarımız işten ve okuldan eve döndükten sonra hemen kumandayı eline alıp işte maçları, işte bütün dizileri, kanalları dolaşıyoruz. İzleyeceğiz. Ama bu hayatı, bu zamanı daha anlamlı kılabilmek için o geçirilen uzun zamanların bir kısmını kitap okumaya ayırabilirsiniz. Otobüste okuyabilirsiniz. Otobüs beklerken durakta okuyabilirsiniz. Zamanınızı boşa geçirmeyin. Nerede ne bulursanız okuyun. Yani işinize yarayacak her şeyi okuyun. Bu hayat bir daha sizlere verilmeyecek. Bir kere geldiğimiz şu dünyayı daha anlamlı kılabilmek için vaktimizi boşa geçirmememiz gerekiyor. Eğlenin, gezin, kütüphanelere gidin, kütüphanelerdeki o kitaplara bir bakın. O insanlar, o yazarlar, o bilim adamları, hepsinin bir amacı vardı. Bildikleri ilimleri insana anlatmak. Yani bütün ilimlere baktığınız zaman hepsini kitaptan bulabiliyorsunuz. Niçin yaratıldığınızı, evrenin niye var olduğunu okuma sayesinde anlayabilirsiniz. Kendinize vakit ayırın.